Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır video çekmiyordum. Çok da sikimde değil açıkçası YouTube'da. Yani 400 takipçi için de kendime şey desim pek gelmiyor. Ama bugün bir video çekme ihtiyacı duydum. sym jetx 125 cc incelemesi. İlk motorum, ilk scooter'ım ve yaklaşık 11.000 kilometredir bindiğim motorum. Ondan ötürü bunu incelemek istedim. Çünkü YouTube'da ya ben kendim bu sorunu yaşadım. Bir motor alırken şuydu buydu falan. Ha, bin türlü video var. Hani 2-3 tane kanal harici gerisi hep siksok para karşılığı video çektiği için ben dedim ki kendi motorumu ben kendim inceleyeyim. Alacak olan da fikir olsun. Hayır hasenattır, sevaptır. Çünkü ben aynı şekilde alıyorum. Başkası da aynı şekilde alsın. Çünkü şu var, sym jetx incelemesinde gerçekten ya adam Çinli motordan geçmiş oluyor. O kadar övüyor ki başka motora binmemiş övüyor. Ya paralı video ya da tek tük. Hani kendi izlediğim bir iki kanal var. Soran olursa onu da söylerim. Motobolizmayı seviyorum. Bu bir tane Prosofi abimiz var sanırım. Emin değilim isminden. O da güzel anlatıyor falan. O ikisini seviyorum ben. Nuri Uyanıkoğlu var. Onu da seviyorum. Motor alacak olanlara fikir vermesi açısından söylüyorum bunları. Çünkü geçen bir kardeşimin arkadaşı da sordu. Ona da aynılarını dedim. Hani fikir veriyor en azından. Neyse abi, ben kendi motoruma geçeyim. Benim 2-3 tane daha motorum vardı. Böyle aldım sattım falan filan. Şu an güncelde iki motorum var. Bir Hornet'im var, bir de bu var. Bu benim elim ayağım, terliğim. Artık adına eşofman altım her ne derseniz. Sağa sola gitmeye bunu kullanıyorum. İnanılmaz rahat geliyor bana. Sürmesi rahat. Keyif de veriyor açıkçası. Ama belli başlı sorunları var, artıları var, eksileri var. Bunları şimdi konuşacağız inşallah. 125 cc bu motor. Her şeyden önce 12 beygir gücü var. Tayvan üretimi, Tayvan malı. Ama herhalde Türkiye'de üretiyorlar. İzmir'de fabrika açmışlar. Yakışıklı sayılabilecek bu scooter 125 cc için. PCX'lere falan benziyor. Ve sağlı sollu göstereyim. LED farları var, ABS var, TCS var, vırrık var, çırrık var. Falan var filan var. 100 kilometrede 3 litre yakıyor. Biraz sıkıştırarak sürersen. Sıkıştırmadan sürersen de, yani sakin sakin gidersen, ben 2,5 litre yaktırdığım oldu. Bir uzun yola gidiyordum. Sakin gittim. Onda 2,5 litre yaktı. Yani 70-80 ile gittim 2,5 yakıyor açıkçası ama sıkıştırınca hakikaten yakıyor yani. 3 litreyi gördüğüm oldu. 2.9'da falan ortalama geziyor. Ama mesela otobana falan girmesen 2,5'la gezilir yani, öyle söyleyeyim. Ben çünkü şey var, İstanbul'da yaşıyorum. Şile yoluna çıktığımda mecbur 90-100 gidiyorum. Motorun da canı 110-115, 120'de kesiciye giriyordu ilk aldığım vakitler. Şu an tabi varyatör, maryatör falan filan 110'a kadar düştü son hızı.
Yani sıkıştırınca redline'a yakın gittiğin zaman, 8000 devir üstü gittiğin zaman 3'e yakın yakıyor. Böyle bir durumu var. İkinci olarak bakım aralıkları da 3000'de bir. Ben bunun 1500'de bir yağını değiştiriyorum. Çünkü sıkıştırarak kullanıyorum. Canını alıyorum motorun. Ondan 1500'de bir değiştiriyorum ama 3000 diyor kullanım kılavuzu. Başka ne diyebilirim buna dair? Son hızı 120 idi ilk aldığım vakit. Şu an hani şeyde 110'da falan bitiyor. Çin malı lastikle geliyor. Ben bunu Anlas'la değiştirdim. Değiştirdikten sonra çok fark etti. Çünkü asıl gelen üstüne gelen fabrika lastiği çok kötü. Kaprisan içiyorum arkadaşlar. Başka ben buna dair ne diyebilirim? Yakıtını söyledim. Bakım aralığını dedim. Ondan sonra gidişi. Gidişi bence canlı gidiyor. Torklu gidiyor böyle. Hani şey değil, ölü ölü gitmiyor. Geberik gitmiyor. Yani PCX'ten canlı gidiyor açık konuşmak gerekirse. Ama PCX'ten yarım litre fazla yakıyor. Hemen hemen 100 kilometrede. Öyle bir ufak detayı var. Şu an fiyatı herhalde 170 bin lira civarı olması lazım. Sıfırı. 12 taksitle veriyorlar. Yani 12 taksit dediğin şey de bir nevi iskontodur. Öyle düşündüğün zaman şeydir, hani sıfırın nakit alsan 140'a falan bırakır herhalde bayi diye düşünüyorum. Ha bayi bırakmasa da sıfır ayarında adam alıyor kartını kırdırmak için 170, 175, 180 artık ne kadarsa veriyor. Ben çünkü aldığında geçen sene almıştım yani bir buçuk sene olmuş alalı. Veriyor, bozdurmak için sonra satıyor bunu. Hani sıfır ayarında da bulunur. 120 liraya falan çok rahat sıfır ayarında olanını bulursunuz. Ben olsam sıfır tutkum yoksa, nakit param da varsa gidip kartla yani sıfır ikinci el almayı tercih ederim. Abi, ya belli de olmaz yani, kartla da alınabilir. Adamın nakit ihtiyacı vardır. Farklı durumlar. Ha, o açıdan fiyat olarak PCX'e göre avantajlı. Zaten bu arada bunu kıyaslayabileceğimiz motorlar Honda PCX, Yamaha NMAX. Yani bu Çin malıyla kıyaslanacak motor değil. Hakikaten kaliteli mesela Çin mallarına göre. Ama Honda ile Yamaha da değil. Dürüst olalım. Yani millet diyor Honda'dan Yamaha'dan eksi yok, var abi. Ama Honda Yamaha da kullandım. İkisini de kullandım. Bir kalite hissi var onların. PCX'i çok az kullandım. Bir arkadaş hani böyle bir tur mahalle içinde atacak şekil. PCX'te de mesela buna göre daha kaliteli, daha konforlu açık konuşmak gerekirse. Ama fiyat avantajı var. PCX'in sıfırı şu an herhalde 230-240 bin liradır belki. Bunun kartı 12 taksitle veriyorlar o paraya. Gerçi PCX'te bir ara kart kampanyası vardı ama şu an güncelde durumu nedir bilmiyorum. Nakit üzerinden konuşak. Yani Bunun ikinci elini temizini atıyorum nedir? 130'a bulursun sıfır ayarında olanı. Belki 800, 600-700 kilometrede olanını. PCX'in bulursun 180 liraya, 190 liraya. Hani ona göre bir 40-50 lira fiyat avantajı var. Ama bu 40-50 lira fiyat avantajının götürüsü de şöyle şeyleri var. Bunun bakım aralıkları daha, ya bakım aralığı demeyeyim de mesela atıyorum PCX'in varyatörü 15.000'de değişim istiyorsa farazi söylüyorum. Kayışı mayışı vırrı çırrı bunun 12.000'de istiyor. 10.000'de istiyor. Yani uzun kullanımda aslında şey böyle hani artısı eksi mesela 100 kilometre yarım litre fazla yakıyor. Alacağım bineceğim ben 100.000 kilometre yol yapacağım diyorsanız belki aynı paraya gelir çünkü bakım avantajıyla ama ilk alımda daha ucuzdur PCX'ten. Neredeyse %30-35 belki ya bulduğun fiyata göre daha uygunu alabiliyorsun diyebiliriz kabaca. Oranı şu an salladım. Çok da detaya takılmayın. Çünkü spontane çekiyorum videoyu. Onun harici farları LED farı var. ABS'si var. TCS'si var. Bunlar çok büyük artı. Yani ön arka ABS var bu arada. Ön arkada disk fren. Mesela PCX'te arkalar kampana. Yani işin özü bu PCX'ten daha canlı yürüyor. Ve freni de daha iyi. NMAX'i sürmedim. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonracıma başka ne diyebilirim buna? Sele 6. Sele 6 tam boy kask. Benim kullandığım kaskı almıyor ama mesela artçı kaskımı alıyor. L beden olması lazım o da. Şöyle göstereyim. Ben buraya tırvırı şeyler koyuyorum ama açabilirsem. Ya şura bir kask alıyor ama çok derin değil. Ya bir artçı kaskı alacak kıvamda. Öyle söyleyeyim. Işık mışık hiçbir şey yok. Şurada bir gözü var. Su şişesi falan alabiliyor. Gösterebildim. Ha, gösterdim. Ekranı şeye benziyor. Fiat Tempra'lara. Bilen bilir. Yaşayan bilir. Sesi böyle. Orta ayaklı mı orta. Ses, yani sesi hoş. Şu an yer ıslak olduğu için kayıyor. Orta ayakta bile kayıyor. Gerçi yere temas ediyordur. Ön led. Arka far da led. Dörtlüsü var. Dörtlüsü olmayan motorlar varmış. Ben kullanmadım ama kötü bir şeydir. Yani dörtlü gerekli bir şey. Su soğutmalı. Su soğutmalı olması çok büyük avantaj diyorlar. Yani bilmiyorum, su soğutması motorda kullanmadım. Şimdi ezberde konuşmayayım ama şişiyor mişiyor diyorlar hava soğutmalı. Yani ilk şimdi öyle. Uzun yola gittim mi deseler gittim. Uzun yolda üzmüyor. Ya sıkılabilirsiniz tabii hani şeyde falan da. Otobanda motobanda bunaltır. Ama uzun yola da götürür mü? Götürür yani. Artçıyla gidiliyor mu? Gidiliyor. Artçıyla da bence rahat gidiliyor. Onda da bunaltmıyor. Yani tabii ki artçısız ben sevmiyorum artçılı sürmeyi açıkçası hani de. Ama artçıyla çekmiyor mekmiyor tarzı bir durumu da yok. Başka ne diyebilirim buna dair?
Yaşadığım sorunlar. Şimdi yaşadığım sorunlara gelince servislerinden ben çok memnun kalamadım ya. Bilmiyorum, SYM'nin çok hoşuma gitmedi şimdiye kadar servis hizmetleri benim. Yani bir şey değiştireceksem 2 kere gidiyorum. Öyle bir tatsızlığı olabiliyor. Belki benim gittiğim servisle ilgilidir. Ama parça marça sorunu olmuyor. Titreşim biraz titriyor. PCX'e göre herhalde daha titreşimli. Ondan ara ara vidaları falan gevşiyor. Mesela şu arka çantanın şurayı ara ara sıkıyorum. Sağındaki solundaki vidalarını falan. Ara ara dediğim 4-5 bin kilometrede bir falan. Bir sıkmak istiyor çünkü sonra şey yapıyor, titreşim yapıyor, ses yapıyor. Başka ne sıkıntı yaşadım? Ön lastik. Fabrika lastiği bok gibi. CST lastik geliyor. CST'de leş bir lastik. Yani gerçekten Anlas Winter Grip taktım. Ondan sonra kendine geldi. Ama onda şöyle bir sıkıntı yaşadım. Anlas Winter Grip taktıktan sonra bunun TCS'si, yani çekiş kontrol sistemi 80'den sonra bastırtmıyor. Yani 80'i geçtikten sonra şey hissi veriyor. Hissi vermiyor. Direkt TCS devreye giriyor. Geçirtmiyor seni o hızı. Onu çözemedim serviste. Servise gittim, abi lastikler şöyledir dedim. Yani servise gidiyorum, servis lastiğe suç atıyor. Lastikçiye gidiyorum, motora suç atıyor. Onu çözemedim. En son TCS kapatıp gidiyorum yüksek hıza çıkacaksam ama TCS'si var mı? Var. Kimse sorun yaşamadı. Belki benim şansımadır. Yani Michelin takan belki sorun yaşamamış olan vardır. Ben yaşadım, çözemedim de. Çözemediğim için TCS kapatıp devam ediyorum. Frenleri ilk aldığımda harikaydı. 9000 bakımına götürdüğümde servisteki çocuk dedi ki abi balata değişmemiz lazım. Balatan bitmiş. Ön fren balatan. Ne hikmet, onu da çözemedim. Ben ön frende çok kullandığım şey değil. Neyse abi balata değiştirdikten sonra benim ön frenle ilgili problemlerim başladı. Şu an ses mes yapıyor ama tutuyor mu? Tutuyor. Çoğu motordan da yine iyi. Yani hakkını yemeyeyim. Başka ne sıkıntı yaşadım? Şuradaki süs kapağı bir kere düştü. Şurası tam şu parça. Ufak bir parça. Serviste değiştirdiler. Yani yenisini taktılar. 700 lira falan bir para aldılar. Servis bakımları ucuz mu desen bilemedim. Çok ucuz da değil, pahalı da değil. Başka ne vardı? Yaşadığım sorun diyebileceğim. Ha bir kere kışın şeyleri var. Sensörleri falan bunun oksitleniyor. Öyle bir sıkıntısı var. Karda ben bir kere bindim. Yoldaki tuzdan oksitlenmiş yan ayak sensörü çalışmadı. Yan ayak sensörü çalışmadığı için de sonra tatsızlık yaşadım. Yani yan ayak sensörü bozulmuş, oksitlenmiş. Ondan ötürü motor yan ayak açık gibi algılıyordu. Sensörü çıkarttık. Sorun çözüldü. Şu an yan ayak açıkken de çalışıyor. Ama öyle çalışmaması lazım. Başka ne diyebilirim? Başka. Ya işin özü alınır mı alınmaz mı? Alınır. Ya şöyle alınır. Nasıl alınır? Sağa sola gidiyorsunuzdur. İşiniz vardır. Alınır. Sıfır alınır mı? İhtiyaç durumuna göre alınır. İkinci el alınır mı? Uygun bulunursa alınır. Ama bilmiyorum. Öyle. Alınmaz motor değil. Bir sıkıntısı da yok falan filan. Diyeceklerim başka düşünüyorum.
Hakikat düşününce 125 cc scooter'da en mantıklı scooter yine bu olabilir. İnce düşününce. Yani Voge'u sürmedim, fikrim yok. Yamaha NMAX ile Honda PCX pahalı olduğu için diyorum bunu. Ya eşit fiyat olsa PCX alırım, düşünmem bile. Yakın fiyat olsa PCX alırım yine, düşünmem bile. Eksisine rağmen mesela bu daha canlı bir motor olmasına rağmen. Ama yani şu anki fiyatla beraber düşündüğümüzde inanılmaz mantıklı geliyor. Çünkü ikinci eli uygun. Yani sıfır ayarında ikinci eli alınır. Binilir abi. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama sıfır aldı mı değeri düşüyor yani. Sıfır atıyorum 180 aldım 180 satayım diye bir dünya yok. 180 aldıysanız bunu sikseniz satacağınız para 120 liradır. Onu da söyleyeyim. Öyle bir ikinci el problemi var. Ama alacağım bineceğim diyorsanız üzecek motor değil. İkinci el alacağım diyorsanız üzecek motor değil. İlk motor olur, uzun yola gider, artçılı binilir. Diyeceklerim bu kadar. Yani daha da ötesi ne denebilir bilmiyorum. Bir daha alır mısın deseler. Yani gücüm yetiyorsa Honda alırım, Yamaha alırım ama gücüm yetmiyorsa da yani Çin malı motordan çok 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 iyi diyebilirim. İşin özü bu. Bunun harici ha bir de ayna uzatma falan buna şart. Aynaları ilk geldiğinde kötü geliyor. Kısa geliyor. Ön şundan memnunum ama tam yani iş görüyor. Rüzgarı çok yedirtmiyor. En azından göğse yedirtmiyor. Korumaları yani olmasa da olur. Koruma bence bozuyor görüntüsünü ama iyi yine. İşe yarıyor. Bir iki kere pişman etmedi. Diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı falan filan unutmayın. Bir arada Hornet incelemesi çekeceğim. Hornet 500'ümün. Yamaha R25'im vardı. Onu sattığım için incelemesi çekemedim. Hep düşünüyordum da neyse. Diyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz.